Evet sevgili Tempo T V izleyicileri, tekrar bir daha Cemil Ali Osman Show'a hoş geldiniz. Hayırlı akşamlar diliyoruz cümleten. Ee, bugün yine inşallah dolu dolu bir programımız olacak. Özel bir konuğumuzla, güzel bir konuğumuzla, Türkiye'nin sevdiği bir konuğumuzla, e, Türkiye'de herkesin gönlünde yer etmiş bir konuğumuzla, sevgili Ali Osman Koç kardeşimle birlikte programı e, sunmaya çalışacağız. İnşallah baştan söylüyorum, hatamız olursa lütfen affola. Çünkü canlı yayın programıdır. Bir ağzımızdan ufak bir kelime çıksa tekrarından geri alma şansımız yok. Onun için bağışlayın lütfen. Bugün inşallah sizleri e, dolu dolu eğlendirmeye çalışacağız. E, Bilal kardeşimle, Bilal Göregen kardeşimle. E, Bilal kardeşim hoş geldin.
Abi hoş bulduk. Çok teşekkür ediyorum. Seni, Ali Osman abiyi, tüm Tempo T V çalışanlarını ve dinleyicilerini, daha doğrusu izleyicilerini e, en kalbi muhabbetlerimle selamlıyorum abi. Beni de böyle bir programa konuk aldığınız için abi hepinize çok teşekkür ediyorum.
Biz sana çok teşekkür ederiz.
Bugün, bugün, bugün Tempo T V'de, madem ki burası Tempo T V, biz de o zaman bugün seyircilerimiz böyle temposunu ayarlasın, hatta arttırsın.
Zahmet oldu. Buraya kadar yorduk seni. Değil mi? Evet.
Biliyorsun işte e, insanlar artık televizyon izleyemiyor. Çünkü işte bir taraftan haberler var ama hep sıkıcı haberler. Bir taraftan diziler var ama hep vurdulu kırdılı, acılı böyle diziler.
Evet.
E, öbür taraftan bakıyorsunuz e, eskisi kadar böyle müzik programları kalmadı. E biz de ne yaptık? Dedik ki Tempo T V'de böyle güzel insanlarımızla bir araya gelelim. Onlarla birlikte güzel duygu ve düşüncelerimizi paylaşalım. İşte şarkılarsa şarkılar, türkülerse türküler, halaylarsa halaylar, horonlarsa horonlar, ne varsa hepsini ortaya dökelim istedim abi. İstedik daha doğrusu. Bu noktada da bizleri konuk aldığınız için abi sizlere çok teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz.
Ali Osman Koç abime de teşekkür ediyorum. Ali Osman abi böyle sazıyla, Ali Osman abi böyle sazıyla poz kesiyor ama maşallah yani Ali Osman abi aynı e, böyle Malkoçoğlu gibi duruyor saz elindeyken.
Ben teşekkür ediyorum kardeşim. Eyvallah.
<laughs> Tabii canım.
Eyvallah, teşekkür ederim.
Bu arada Cemil abimiz de maşallah aynı böyle. Cemil abi sen ekranda çok güzel gözüküyorsun.
<laughs> Teşekkür ederim.
Bir an için acaba Cemil abiyle değil de bir özel harekatçıyla mı program yapıyorum diye düşündüm.
<laughs>
Cemil abim gerçekten çok sağlam bir insan.
Eyvallah.
Ben e, tanıştım Cemil abimle.
Teşekkür ederim kardeşim. Sağ olasın. Biz de seni ta- tanıyorduk zaten.
Valla Cemil abi ben seni görmeden sevdim var ya hakikaten.
Sağ olasın. Biz de seni biz de seni seviyoruz.
Seni görmeden sevdim.
Emin ol.
Hani derler ya aşkın gözü kördür diye. Sen işte o aşkın...
Gerçi Türkiye Türkiye seni seviyor yani.
Abi sen o aşkın kör tarafına denk geldin. Hiç kafanı yorma.
<laughs> Teşekkür ederim.
<laughs> Evet.
Ali Osman kardeşim sen de hoş geldin.
Hoş bulduk abi.
Giden hafta bizi yalnız bıraktın.
Evet, daha önceden alınmış program vardı.
Şimdi hoş geldin. Evet. Başladığımız gibi mikrofon sende. Daha sonra
Ama şimdi Ali Osman abi de haklı. Niye biliyor musun?
değil mi?
Şimdi ona da para lazım yani.
Değil mi?
<laughs> Allah'ım daha da çok versin.
<laughs>
Teşekkür ediyorum. Hadi bir dostum dostum Bilal'imle beraber.
Evet. Mikrofon
Sen darbukada ol, ben de sazda.
Yapalım abi pekala.
ikinizde.
Haydi bakalım. Başla.
üç, dört.
Dun, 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 dun. Dürüm, dürüm, dul, dul, dul,
Cefalar etsen almam üstüme oy.
Üstüme oy oy. Gayet şirin geldi dillerin dostum oy, dillerin oy oy. Varıp ya dellere meyil verirsen oy, verirsen oy. Kış ola bağlana yolların dostum, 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 gelsene canım. Kış ola bağlana yolların dostum, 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 gelsene canım. İlahi olmaya yerden ayıran oy. Ayıran oy oy. Bahçede bülbüller ötüyor, uyan oy, uyan oy oy. Böyle gölge ise Allah'a ayan oy, ayan oy oy. Senden ayrılalı gülmedim dostum, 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 gelsene canım. Senden ayrılalı gülmedim dostum, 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 gelsene canım. Aman iki keklik seke seke Bizim evi yol eyledi. Aman iki keklik seke seke bizim evi yol eyledi. Ben kuş dili bilmez idim, yar beni bülbül eyledi. Aman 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 aman. Hele ben kuş dili bilmez idim, yar beni bülbül eyledi. Hele alınan mı alınan mı? Aman altınlarımda torunan mı? İstedim de vermiyorlar, Lili kaçırayım zoruna mı? Li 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 li. Ben öldüm saman oy oy oy. Ba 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 ba. Pir Sultan Abdalım gülüm dermişler oy, dermişler oy oy. Ba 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 ba. Bu şirin canıma nasıl kıymışlar oy, kıymışlar oy oy. Ba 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 ba. İstersen dünya malını vermişler oy, vermişler oy oy. Ba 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 ba. Sensiz dünya malı neyleyim dostum, ba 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 dostum, ba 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 dostum gelsene.
Dostum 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 dostum
Ba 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 ba. Sensiz dünya malı neyleyim dostum, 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 dostum gelsene canım. Alo.